NutSpor ekranlarına hoş geldiniz diyorum ve Futbol Lab özeli açıyorum. Nihat Kahveci ve Erman Özgür'le beraber derbiyi konuşacağız. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, abi ben hani ilk on birlerle başlamak istiyorum öncelikle. Çünkü Galatasaray sürpriz bir on birle sahaya çıktı. Etebo'nun, Donk'un oynadığı bir ilk on bir. Yani muhtemel hiçbir on birde yoktu. Kimse yüzde yüz tahmin edememiştir diye düşünüyorum. Ee, bunun sebebi neydi? Acaba birazcık oyunu mücadele tarafına mı yönlendirmeye çalıştı Fatih Terim? Biraz da bir puanı cebine mi koymaya çalıştı? Nihat abi senden başlayayım.
Ya şimdi öncelikle haftanın maçıydı. Sadece Galatasaray ve Beşiktaş'ı ilgilendirmeyen, diğer şampiyonluk adaylarını da ilgilendiren bir maçtı. O yüzden herkesin gözü bu maçtaydı. İki teknik direktör de maç önce kendi stratejilerini sahada uygulamak istediler ve bunu kadro seçimiyle gösterdiler diye düşünüyorum. Evet, stoperde Donk son dönemlerde iyi maçlar çıkarıyordu ama Fatih Hoca Luyindama'yı tercih etti. Şimdi Beşiktaş'ın orta sahası bu ligin en güçlü, en çok ısıran, en çok mücadele eden orta sahası olduğu için Fatih Hoca orta sahada Taylan Emre Belhanda yaparsam defans konusunda, mücadele konusunda zayıf kalabilirim diye düşünüp Etebo'yu oynattı. Bence doğru bir tercihti. Ama şimdi Galatasaray'ın da D N A'sına aykırı bir durum oluştu. Çünkü Galatasaray son maçlarda hep topa sahip olan, oyunu domine eden, çok pozisyona giren bir takım görüntüsü vardı. E, orta sahayı Etebo Taylan yapınca ileriye de çıkamadı, çoğalamadı ve topa sahip olamadı. E, burada tabii Diagne'nin de çok kötü olmasının, e, aldığı topları ki çok az buluştu topla, onları da kaptırmasının, e, bir etkisi vardı ve Galatasaray atağa çıkamadı. Ama Beşiktaş ise sonuçta yeri geldi, Josef'li, Necip'li, Atibalı oynadı. O dönemde de Beşiktaş çok defansif bir orta sahaya çıkıyor denildiğinden Sergen Hoca biz içeride oynuyoruz, kazanmak için oynuyoruz ve Galatasaray'a topu vermemeliyiz stratejisinden dolayı Oğuzhan tercihi yaptı. Maçın özellikle on beş yirmi dakikasında, e, topa çok sahip oldu, dönen topları aldı, Galatasaray'ı neredeyse yarı sahasından çıkarmadı. Ama bu topu sahip olmada beklediği gibi Oğuzhan'ın katkısı olmadı. Orada Ghezzal topla buluştu, yeri geldiğinde Aboubakar, Atiba, Josef, kenar akınları ortalar yaptı. Ama bu topa sahip olma ileride verimlilik yaratmadı. Net pozisyonlara giremedi. Çünkü bence çok iyi bir Luyindama vardı. Çok iyi bir Marcao vardı. Onların önündeki Taylan ve Etebo'nun da yardımıyla çok iyi defans yapan bir Galatasaray vardı. Maçın ilk yarısı o yüzden kısırdı. Maçın ilk yarısındaki pozisyonlarda Galatasaray bir kere çıktı. Marcao'nun şutunda Atiba çizgiden çıkardı. Ve sahada normalde asist bekleyeceğin insan Belhanda'dır, Ghezzal'dır, Arda'dır ama hiç beklenmedik bir ismin muhteşem asistiyle ki o isim Marcao, Larin karşı karşıya kaldığı pozisyonda e, golü kaçırdı.
Evet.
İlk yarı kısırdı. Hatta Diagne'nin kırmızı kartına kadar öyle olan bölüm kısır geçti. Ama daha maçın kadro seçiminde ilk yarıda baktığımızda iki teknik direktör de rakiplerini çok iyi analiz etmiş, ona göre maça başlamışlar derim ve Beşiktaş da bence haklı bir galibiyet aldı. Ee, girişi böyle yapayım, sonra da sorularına göre devam ederim maçla ilgili.
Tamam abi. Erman abi, e, senin eklemek istediğin bir şey var mı maç başlangıcıyla alakalı?
Şöyle söyleyeyim, Fatih Hoca zaten maç önü röportajında Etebo'yu Beşiktaş'ın orta saha sertliğine karşı seçtiğini söyledi. Doğru tercih olduğuna Nihat konu, ben de Nihat gibi katılıyorum. Beşiktaş tarafında Oğuzhan seçimini biraz şuna bağlıyorum. Beşiktaş çok Ghezzal'ın e, asist özelliği üzerinden maç kazanan bir takımken buna bir B planı geliştirebilmek adına Oğuzhan performansından faydalanmak istedi. Ama Oğuzhan çok iyi oynamayınca bence Sergen Yalçın'ın seçimi biraz kötü gibi gözüktü. Halbuki Beşiktaş'ın değerlendirebileceği en önemli şey şuydu. Aboubakar çok gezen bir forvet oyuncusu. Ve e, çok stoperlerin kucağından orta sahaya geldiği zaman Beşiktaş Aboubakar'ı bulamadı sahanın içerisinde. Eğer bulmuş olsaydı evet biraz dengelerini bozabilirdi Galatasaray takımının.
Evet, topla buluşturamadı.
Evet golde hataları olabilir, ıskalamış olabilir falan ama Luyindama konusunda Nihat'a katılıyorum. Çok çok iyi bir akşam geçirdi. Yani Beşiktaş'ın sahada iki tane gol kralı adayı var Berkay.
Evet.
Ama bu oyuncuları Beşiktaş takımı, evet Beşiktaş takımı organize olup bu oyuncuları pozisyona sokamazken E, Marcao pozisyona soktu.
Bir Larin, bir Aboubakar.
E, derbilerin kırılma anları genelde bireysel hatalar, pozisyon hataları bunlardan geçiyor. Beşiktaş bu hataların ilkini kaçırdı ama Diagne'nin hatasını iyi değerlendirdi. E, sonrasında hani böyle Beşiktaş gibi yüksek tempolu oynayan bir takıma karşı on kişi kaldığın andan itibaren mutlaka seni hataya zorlar. İşte Rıdvan ortasında da bence Galatasaray savunmasında sadece Luyindama'nın değil, Josef topa vururken Marcao'nun, Taylan'ın da hatası var.
Yani Donk'un evet.
Yani rakiplerine çok... Yani Donk tercihini de şöyle söyleyeyim. Sen e, Donk tercihini yapmamasının ilk on birde sebebi şu olabilir. Donk hem orta sahada hem savunma bloğunda iyi bir hamle. Ve Donk'u oyna Evet, yani Donk'u oynattığın zaman bir kere orta saha hamleni tamamen bitirecektin.
Orada da oynatırsın, orada da oynatırsın.
İşin savunma kısmında. E, teknik direktörler bizim gibi hep ilk on bire bakmaz. Bence son yirmi dakikayı da çok önemserler. Biraz buna bağlıyorum Donk'un olmayışını.
E, bitiren on bire de tabii dikkat ediyor hocalar artık beş değişiklikten sonra bitiren on bir de çok önemli.
Bu arada Etebo da iyi oynadı Berkay.
Ee,
Bilmiyorum. Ben hani oy- oynadı ama çok büyük zafiyet gösteren bir oyuncu olmadı. Mesela Belhanda sürekli oynayan bir oyuncu ama daha çok zafiyet gösterdi Etebo'da.
yok. Çok pas hatası yaptı Belhanda dün. Yani o topla buluştuğu anlarda da çok direkt rakibe, e, pa-, verdiği toplar oldu. Yani Etebo tabii A-, bence de almadı.
Yeterince sorumluluk aldı mı? Bence yeterince sorumluluk almadı.
Nihat abiye soralım.
Vallahi Belhanda hatta sahada fazla bile kaldı derim ben yani.
<laughs> Daha önce değil mi?
Performans olarak gerçekten çok kötüydü. Zaten Belhanda'daki sıkıntı maç seçmesi. Bazı maçlarda inanılmaz bir istekli, arzulu Belhanda, oynamak isteyen, oynatmak isteyen bir Belhanda. Ama dünkü Beşiktaş derbisinde belki hava soğuktu, saha kötüydü. Aman oynamıyorum tarzıyla oynayan bir Belhanda vardı. Fazla da sahada kaldı diye düşünüyorum.
Ya ben Nihat'ı görüyorum ve arttırıyorum. Galatasaray'da mı fazla kaldı acaba?
Abi o zaten <laughs> yılların sorusu.
Yani sahada, sahada fazla kalmasından ziyade sanki Galatasaray'da fazla kaldı gibi gözüküyor.
<laughs> üç yıldır bu soru soruluyor. <laughs>
Yani e, gerçekten köklü bir değişim istiyor Fatih Hoca. Zaten istediği transferlerden de belli. Ben bu transferlerin gelişinden önce gitmesi gerekenlere bakınca Galatasaray'da heyecanını kaybetmiş bir numaralı oyuncu olarak da Belhanda'yı görüyorum Berkay.
Yani o ilişki çok zayıfladı tabii. O geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde taraftarla girdiği diyalogtan sonra Galatasaray'la olan ilişkisi bayağı bir zayıflamış Belhanda'nın. Hep bir performans bekleniyor ama bir türlü e, gerçekleşmiyor. Abi şimdi bir parantezle Josef de Souza'yı açmak istiyorum. Josef geldiği günden beri zaten oldukça üstüne koyarak devam ediyordu. Müthiş bir performans sergiledi. Arabistan yakasına gidip de oradan iyi bir şekilde dönen ilk e, oyuncu diye tahmin ediyorum. Çünkü oraya giden herkes fizik olarak düşüyor ama Josef arttırarak geldi. Ve yani dün gol attığı için söylemiyorum bunu. Müthiş bir performans ortaya koyuyor. Erman abi ne dersin Josef de Souza için?
Yani şöyle başlayayım. Bir kere özellik olarak zaten koşmadan oynayan bir oyuncu değil. Özel yeteneğinden ziyade pozisyon bilgisini ve top rakipteyken ki müdahalelerini konuşacağımız bir oyuncu. O yüzden Arabistan e, tarafına gidip gelmiş olsa bile bu özelliğini kaybetmedi elbette. Dün bir de buna skoru ekledi. Hem Beşiktaş stoperlerinin yükünü alıyor, hem Beşiktaş orta sahasını çekip çeviriyor, hem de gidip skora dokunuyor. Herhalde haftanın en iyi performanslarından bir tanesi Josef.
Nihat abi sen Josef de Souza ile ilgili e, ne söylemek istersin? Yani attığı golde de yani belki oradan pas atayım sana. Yani kontrolü ve vuruşu bir anda yaptı ve kaleciyi kıpırdatmadı. E, müthiş de bir gol vuruşuydu sanki.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir profesyonel futbolcu kendi yeteneklerinin ne olduğunu çok iyi bilir. Josef de bunlardan biri. O yüzden diyor ki ben kendime iyi bakmalıyım. Vücuduma iyi bakmalıyım. Sahada çok koşmalıyım. Oyun bilgisi de iyi olan bir Josef o yüzden profesyonelce yaşıyor. Kendine iyi bakıyor. Bence beklenti üstü bir performans gösteriyor. Tam bir istikrar abidesi. Yani Beşiktaş'ın defansif anlamdaki performansıyla ilgili Josef öncesi, Josef sonrası diye ayırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Tüm takım arkadaşlarını oynatan bir Josef.
Abi son bir parantezle e, Diagne'yi açmak istiyorum Erman abi. Yani <laughs> Fatih Hoca dedi ki kafayla gideceği yere ayakla gitti. E, normal olarak da kırmızı kartı gördü.
Şimdi biz yayında pozisyon için net bir kırmızı kart dedik ama futbol fanatiklerini buna inandırmak için Fatih Terim'in de penaltı demesi gerekiyor.
Evet.
O derse herkes inanıyor abi.
E, kırmızı kart demiş.
O demezse kimse inanmıyor ama nihayetinde Fatih Hoca da bence sezon başından beri en aklı başında objektif e,
İnanıyor, evet. Evet. Evet.
Demeçlerini verdi maç sonunda. E, o yüzden de hiç kimsenin kafasında bir soru işareti kalmadı diye düşünüyorum. Diagne'ye bir parantez açıyorsan tahmin ediyorum tüm Galatasaraylılar bu parantezi çabuk kapatmak istiyor. E, çünkü Galatasaray'a faydadan çok faydadan çok zararı var. E, açıkçası bu tip derbi maçlarda fark yaratmasını bekliyorduk ama saç tıraşı haricinde hiçbir şeyi fark yaratmadı. Saç tıraşını da çok beğenen var, eyvallah. Ama önemli olan saç tıraşı değil tabii ki performansıydı. Diagne'nin Galatasaray'a derbi kazandırmadığı bir sezon gelip geçecek gibi gözüküyor. O yüzden Galatasaray'a çok net bir forvet transferi lazım Berkay.
Diagne, Diagne maça çıkmadan çok güzel bir saç tıraşı olmuş. Bence Galatasaray taraftarlar görünce çok mutlu oldu. Güzel bir detay çünkü. Dört tane yıldız yaptırmış. Ama sahanın içinde dört kere topa buluşup onların ikisini gol atsaydı Galatasaray taraftarı çok daha mutlu olurdu. Çünkü Galatasaray taraftarı ondan beklentisi saç tıraşı değil, sahanın içinde gol atması diye düşünüyorum yani. Çok kötü bir maç çıkardı. Takımını eksik bıraktı ve o dakikadan sonra güçlü bir Beşiktaş ofansına karşı Galatasaray'ın on kişiyle mücadele etmesi çok zorlaştı yani.
Ağzına sağlık abi. Futbol Lab Derbi Özel'in sonuna geldik. Ee, tekrar görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz.